Bak hayatım takipçim 8 bin olmuş. Sanırım fenomen olmaya doğru ilerliyorum. <laughs> Gerçekten hızlı bir yükseliş. Oo annemin ne çok arkadaşı var. Dedim ya kızım fenomen oluyorum galiba. Fenomen misiniz bilmiyorum ama tüm tehlikeleri davet etmiş durumdasınız. Bakın herkese açık bir şekilde çocuğunuzun resimlerini, hangi okula gittiğini, ne zaman geldiğini, evinizin adresini, iş yerinizin adresini, Doğum tarihinizi ne varsa paylaşmışsınız. Hatta şu resimde haftaya tatile gideceğinizi de belirtmişsiniz. Ne güzel, doymayan kalmadı. Ne var ki bunda? Bu bilgileri 10 kişinin bilmesi ile 100.000 kişinin bilmesi arasında fark var. Art niyetli kişilerin sizi bulması uzun sürmez. Kişisel bilgileriniz sizin için hayati önem taşır. Bu hassasiyeti önce siz göstermelisiniz ve bilgilerinizi gizlemelisiniz.